20 günlük emek, taş fırın ve mangallık barbekü. Müthiş, çok güzel bir modeller oldu. İnanılmaz bir takım oldu. O kadar çok hoşuma gitti ki model. Yeni bir tasarım, yeni bir modelle. Çok da emek sarf ettim ama. İnşallah mal sahibi güzel günlerde kullansın. Ali abimiz ve ailesi. İnsan emek sarf edip güzel iş çıkardığı zaman mutlu oluyor. Herkese selamlar. Mangallık barbekü, taş fırın. Arka tarafa da yufka ocaklısı yapacağız nasip olursa. İşte emek. Öyle bir günlük, iki günlük işçilik değil. Tam 20 günlük işçilik bunlar. Herkese saygılar.